Herkese merhaba, kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine PUBG Mobile hassasiyet videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü hassasiyetlerim hile gibi, hile olacaksınız resmen. Yeni ban yani yeni ban yediren hassasiyet gibi bir şey. Size diyecekler ki config mi kullanıyorsun diyecekler. Öyle bir hassasiyetle geldim ki rakibe resmen füze atacaksınız.
Marked a location.
Füze. Füze atacaksınız böyle. Şimdi yani geçenki gösterdiklerin aynısını yapacağım ama bugünkü hassasiyetlerimiz geçenkinden daha da farklı. O gün de bayağı iyiydi hassasiyetlerimiz. Bugün de hepsini tek tek sizler için ayarlarım arkadaşlar. Şu an ben bu hassasiyetleri kullanıyorum. Yani kodların geçersiz olduğunu biliyorum. Geçersiz olacağını biliyorum. Yani kod geçersiz olacak şu anki kod. Yani oradaki kod. Şu anki kullandığım hassasiyetim bu arkadaşlar. Eğer yani jiroskop hassasiyet istiyorsanız, eğer bazılarının ya jiroskop desteklemiyor. Mesela benim kuzenimin telefonu jiroskop desteklemiyor ama jiroskopsuz oynuyor. Yani jiroskop desteklemediği için jiroskopsuz oynuyor. Bazı insanların telefonları gerçekten jiroskop desteklemiyor. Yani ihtiyacı olan olur illa. Yorumlarda bana yazın lütfen. Jiroskopsuz hassasiyet videosu da gelsin derseniz yorumlarda yazın. Şimdi ilk olarak size şöyle bir tek tek şöyle biraz uzaklaşayım. Şu mankenlerde göstereceğim <laughs> hassasiyetlerin hepsini. Görmüş olduğunuz gibi dürbünlerin hepsi bunlar. Bu kadar yeterli. Bakın zaten arkadaşlar ayakta atmayın. Şöyle yan sağa sola gider. Eğilerek atın. Böyle. Yani en az 3-4 defa HS atmışızdır. Şöyle 4x. Eğer bu hassasiyet olmaz diyorsanız olmadığı yeni bir hassasiyet videosu var.
Marked a location.
Ya ben genelde gelirim yani karşınıza. Genelde ben 6x çok kullanmıyorum. Bunu ondan bir tane gidip uzaktan almak istiyorum. 6x'i göstermek için. Şuradan 8x de alalım. Göstereyim sizlere yani hızlarını falan. Şöyle AVM'yi aldık. Bunu 6x takalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hiçbir tutma yok. Şunları atalım. Tamam. Şöyle bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın hızı da ideal. Dur 8x takacaktım, yanlış taktım.
Marked a location.
Görmüş olduğunuz gibi 8x ve 6x muhteşem. <clears throat> 8x ve 6x muhteşem. Şöyle eğilerek tekrar. Eğer diğer hassasiyetleri çok beğenmezseniz arkadaşlar onları kullanabilirsiniz. Bu hassasiyetler de ama çok güzel. Rakibe resmen füze atarsınız. Ben 2x genelde kullanmıyorum. Nadir. Eğer dürbün bulamazsanız 2x'im varsa onu kullanırım. Zaten lazeri uzaktan kullanan var mıdır bilmiyorum. Şöyle uzaktan göstereyim. Lazer zaten herkesin bildiği gibi. Ya yakından kullanır herkes. Mesela ben de şöyle diyelim. 3x'iniz var. 4x mesela şu an eve çıkıp göstereceğim. Şöyle bir üst kata daha çıkalım. Şurada 3x'iniz ve lazeriniz var. Adam gördünüz, eğildiniz. Sıktınız. Hatta bakın şu adam olsun şu direkt. Bakın görmüş olduğunuz gibi resmen böyle rakibe füze atarsınız. Şöyle. Sonra adam vuramadınız geldi. Şöyle şurada bekliyorsunuz. Hop sıktınız. Hemen geldiniz. Geri hop. Hop böyle. Hop. Şimdi arkadaşlar genelde bazılarının hatası oluyor. Şimdi siz bilirsiniz yeni özel bir, yani bu güncellemede yukarı atlama var, aşağı atlama var. Böyle içeri girerken kapıda adam oluyor. Yani genelde herkes karşılaşıyordur. Adam sizi böyle sıkarken ölüyorsunuz. Yani bakın şöyle adam geldi, hop zıplayın, bir yandan zıplayın, bir yandan zıplayın, vurun. Böyle. Hem ölmezsiniz hem adama direkt öldürürsünüz. Şöyle bir de şuradan şunları gösterelim. 3x böyle. Sonra 6x. 4x, 6x, aman 4x. Bu 6x'i şöyle göstereyim. Ya 6x kullanmak isteyenler kullanabilir. Ben çok kullanıyorum ama çok kullanmam. Nadir. Genelde. Bunu da kullanırım. 8x, yani 8x zaten var kullanıyor. 6x falan. Diyeceksiniz ki tamam çok uzattın artık. Ayarlarda ve hassasiyeti geç. Şöyle ilk bir yani kontrolleri tekrar göstereyim. Bu dikiz yine ben de basıl, ben bunu tekrardan yaptım. Normalde ben bunu karmada, yani karmada dokunun bir yarısı arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir karmayı aldım. Şöyle ben Toki'deydim, yani bu evlerdeydim. Bu evler biliyorsunuz Toki'de var. Yani School'da, Pochinki şeyde neydi o? <laughs> Erangel'da var.
Ben bunu bakın. Heh. Böyle tutarken adam geldi, kapattım. Bu kapanmadı. O zaman niye öyle bir şey oldu hiçbir şey anlamadım. Bakın şöyle yapalım. Heh, dokun yapalım. Bakın. Böyle oldu, kapattım. Böyle ilerledim, kapanmadı. Sonra ben bunun yüzünden öldüm arkadaşlar. Sonra dedim ki basılı tut da falan arkadaşlar. Mesela adam geliyor, hop şöyle yaptım. Hop. Dürbünü kapat. Hop öldü yani. Ondan ama siz eğer basılı tut da oynayamam falan diyorsanız basılı tut da kullanmanıza gerek yok. Ben öyle oynuyorum. Öyle oynayabiliyorum. Burada başka gösterebileceğim bir şey yok. Buraya geldik. Şimdi burada hızlı koşu hassasiyeti var. Normalde sizde herkesin 50 olacak. Şöyle 50 olur. Normal herkesin hızı budur. Anca bakın zaten şöyle giderken bile yavaş gidiyor. Yani böyle anca hızlanıyor. Bir de böyle yaptığım zaman tam hızlanıyor. Sonra mesela bunu şöyle yapmayın. Buraya girip 15'e falan şöyle hem bak. Böyle 15 yapmayın. Bakın böyle yavaş oluyor zaten anca. Ya bakın buna da zorla geliyor. Şu yukarıdaki tuşu yani anca böyle arkadaşlar. <clears throat> Artık herkes oyunu hızlı oynuyor. Ben de hızlı oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi yüzde alın. Yani hassasiyetlerimiz mükemmel. Sonra bakış açısı 90. Sonra işaret tarzı modern. Jiroskop daima açık. Arkadaşlar öbüründe nişan özellikleri açık. Mesela bir kere şunu açayım bir dakika. Nişan özelliklerini açıp deneyeceğim bir de. Yani bu ayarları arkadaşlar. Hakikaten nişan özellikleri. Bunları ben nişan özellikleri asla bakmamıştım. Tam nişan özellikleri de açık olsun. Evet, sonra grafikler böyle arkadaşlar. Akıcı en sondakini alıyorsunuz. Parlaklık 126. Burası renkli. Bu dış ekran, bu şey. Bunu böyle sıfır almayın. Tablette oynayanlar. Tablet oynayanlar. Yani iPad, tablette falan oynayanlar alabilir. Çünkü onlardan ekran hem büyük ya arkadaşlar. Bir de ben Apple kullandığım için ben de şurada köşede şey var ondan. Ben bunu 42'de kullanıyorum. iPhone 11 kullananlar böyle kullansın. İdealem. Yani bunu normal zaten şu 50'dir. Ben bunu yani 11 kullananlar böyle yapsın. iPhone kullananlar böyle yapsın. Tavsiyem budur.
Sonra buton kodum aynı. Şöyle göstereyim. SS aldığınızı düşünüyorum. Almışsınızdır arkadaşlar. Hassasiyet ilk önce şöyle bir paylaşayım. İki parmak cep telefonu. Kodu da bu. Tamamdır. Bu şekilde şöyle, yani bazen çalışmıyor biliyorsunuz kod. Alın. Hemen bunları yapın. Bekliyorum. Yaptınız mı? Yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, bunları da alın. Bunları da yaptığınızı düşünüyorum. Burası da böyle. Sonra jiroskop. Jiroskop da bu şekilde. Al, yaptığınızı düşünüyorum. Bu ateş etme hassasiyet jiroskop kapalı. Bir de bunu açıp bir bakalım sizlerle. Şöyle. Yani bu hassasiyeti kullanmak istiyorsanız bunu kapalı kullanın. Yani az önce biraz sağa sola gitti. Mesela bu sefer az önce tam gitti. O kapalı bende. Şöyle zaten. Efektler bu şekilde: lazer beyaz, kırmızı, bu yeşil, bu mavi. Efektlerim benim sarı. Evet arkadaşlar, başka da bir şey yok. Umarım bu video sizin işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.